Arkadaşlar merhaba. Ben Zuzunun Örgü Dünyası Zuhal. Şimdi size pıtırcık örneğinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben pıtırcık örneği diye biliyorum çünkü canım annemden öyle öğrendim. Genellikle bebek örgülerinde kullanırdı. Siz de rahatlıkla bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok basit bir örnek. Örneğimiz 3 ve katlarından oluşuyor. Tersi de şöyle. Şimdi size kısaca bir anlatım yapacağım. Arkadaşlar 20 ilmek attım. 2 yan pat ayıracağım. Ama siz dilediğiniz kadar örgülerinizde sayılarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi iki tane ters örüyorum. Ben haroşayı düzden ters örüyorum. İlmeğimi düz yönde girip arkadan dolayıp sol şişimden ilmeğimi çıkartmadan hemen bir ilmek daha çıkartıyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmekten bir ilmek çıkarma tekniği uyguluyorum. İpimi tekrar öne aldım. İki haroşa. İpimi tekrar arkaya doladım. Bir düz ördüm. Arkadan bir ilmek çıkarttım. Tekrar, tekrar ipimi öne aldım. İki haroşamı ördüm. Tekrar bir ilmekten bir ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. İki haroşamı örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmekten bir ilmek çıkarma tekniği. İki tane arada haroşamı örüyorum. Tekrar bir ilmekten bir ilmek çıkarma tekniği uyguluyorum. Ve iki yan pat haroşamı örüyorum. Yani arkadaşlar bir düz iki ters, arada iki tane ters uyguluyoruz. Diğer tarafta iki tane yan patımı örüyorum. Biraz önce bir ilmekten bir ilmek çıkardığımız örnek ilmekleri bir kere de kapatıyoruz arkadaşlar. Aradaki iki düzümüzü örüyoruz. Çünkü bu sırada iki haroşamız düz oldu. İpimi öne alıyorum. İki ilmeği bir örüyorum.
Tekrar ipimi arkaya alıyorum. 2 tane düz. Sıra sonuna kadar 2 ilmek kesiyorum. Bir örüyorum. 2 ilmek düz. Tekrar ipimi öne alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 2 tane düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 2 tane düzümü örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. 2 ilmeğimi bir örüyorum. Son 2 ilmek patımı örüp diğer yöne geçiyorum. Arkadaşlar bu sırada ilmeklerimi ön yüzde tamamen düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şöyle. Çok basit arkadaşlar. Çok kolay bir örnek. İki yan patımı da örüyorum. Ve arka sırama geçiyorum. Bu sırada da ilmeklerimizi gördüğünüz yönde, yani hepsini haroşa örüyoruz. Ters. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi haroşa örelim. İki tane yan patımı örüyorum ve ön yüze geçiyorum. <clears throat> Arkadaşlar örneğimiz ilk sırada zaten çıktı. Çok güzel bir örnek. Hemen bir kurulum daha yapalım. İki yan patımı örüyorum. Hemen bir ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. İpimi öne alıyorum. Aradaki iki haroşamı örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane haroşamı örüyorum. İpimi arkaya alıyorum.
İki tane haroşamı örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Hemen bir ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Arkadaşlar şöyle bir ilmekten bir ilmek çıkarıyoruz. İpimi öne alıyorum. Tekrar son olarak ve iki yan patımı örüyorum. Arka tarafta iki tane yan patımı örüyorum. Biraz önce artırdığım bir ilmekten bir ilmek çıkardığımı ipimi öne alıyorum. Haroşadan örüp çıkarıyorum. Aradaki iki düzümü örüyorum. Tekrar bu ilmeklerimi kesiyorum. Aradaki iki haroşamı örüyorum, düzümü örüyorum. Tekrar ön yüzden iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar iki tane düzümü örüyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane ilmeğimi bir örüyorum. Tekrar iki tane düzüm örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir ilmekten bir ilmek çıkardım. İlmeklerimi bir örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. İki tane düzüm örüyorum. İpimi öne alıyorum. Tekrar bu iki ilmeğimi ön yüzden kesiyorum. İki tane yan patımı örüyorum. Arkadaşlar, bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz yönde örüyoruz. Arka sırada da bir sıra haroşamızı örüp tekrar ön yüze gelip gösterdiğim şekilde örneğimizi kuruyoruz arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size. Pıtırcık örneği. Çok basit örnek. Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Sevgiler.